Selam, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün günlerden cuma, ayın kaçıydı bir dakika bakmam lazım. Bakamadım. 18 Temmuz Cuma. Haftalık vlogla yine karşınızdayım. Selam, yeni bir günden selam. Dün teyzemlere gittim. Orada misafirler falan vardı. Küçük küçük videolar oldu ama yine gidince konuşma bir şeyler çekemedim. Bugün de çok videoyu açamadım açıkçası. Çok bir şey yapamadım. Birazcık bilgisayardan dizi izleyeceğim. Yabancı Damat izliyorum. Selam, yeni bir günden merhaba. Dün ne yaptım en son? Çağrı'nın yayınını izliyordum işte. Sonra bir şey yapmadım. Uyudum. Yayını da bitiremedim zaten. O kadar <laughs> uykusuz kalamam. Şimdi saat 12.42. Birazcık bilgisayardan bir şeyler izleyeceğim. Aslında uykum var. Omzum falan ağrıyor da. Şimdi hazırlandık. Dışarı çıkacağız. Öyle yani. Selam. Şimdi markete gidiyorum. Çok sıcak ya. O yüzden yanıma yelpaze aldım. Saçım şöyle durması hiç hoş değil. Ah, düzenledi. Şimdi markete gidiyorum işte. Bundan bir şeyler satın alacağım. Market şeyler aldım. Evde neler aldım? Evde neler aldığımı da göstereyim. Bana bir tane mikrofon lazım galiba. Kamera lazım. Telefonla çekmekten bıktım. Kod gerek var mı? İyi günler.
Çok mutluyum. AYT Edebiyatı'nda başlayacağım. AYT Edebiyat'a çok mutluyum ya. Mola verdim biraz. Hoca da zaten diyor mola vererek çalışın çünkü 3 saatlik video. 3 saatlik. Bilgisayarım kaldığım yerden şu son 2 saatte hiç mola vermeden bitirmek istiyorum ama birazcık zor olabilir yani. Durdurup hani su almaya giderim, bir şey yaparım falan ama böyle bir mola vermem büyük ihtimalle. Bunu planlıyorum. Çok zor olacak yani cidden. Uy. Selam. Şimdi birazcık oturuyorum ve sabah açtım değil mi ben ilk uyandığım zaman, şu an saat 11.30. Bilgisayarımda birazcık ayarlamalar yapıyorum. Mesela bu kilit ekranını falan değiştirdim. Sonra Google'ın böyle zaten bunlar vardı. Bu da giriş ekranım. Bunlar vardı da kilit ekranını düzeltememiştim. Ya ortada bile değilim. Benim yüzümden nasıl yanabilirsin? Şunu şöyle koyayım.
Aa, annem geldi.
Wow.
Çok mu çabuk geldi yoksa biz çok mu oynadık?
Çabuk geldi. Hı, başlıyorum. Aa, sen nereye gittin? Sen bu sefer çok önden gidiyorsun. Bana
Ya yandın mı yine he?
Yatakları yazmadınız mı?
Hayır.
Daha erken. Oyun oynuyoruz anne, hemen uyuma ya.
O ne ya öyle Müslümanların gece hayatı yok mu anne?
<laughs>
Gece hayatımı yaşadım ve bitti.
Bize birer kadeh şarap getirseydiniz keşke Bedriye Hanımcığım.
Atatürk Parkı'nda kadeh şarap yok.
Atatürk Parkı'nda yapacak. Buraya gelir misin? Orada duruyor.
Yo hayır.
Ya şuraya gel. Tamam burada
Hocam bir tane şimdi bir sinirim oynatıyor.
Öpeceğim öpeceğim dedim ben.
Az önce. Yani şurada 10 kere yandı şu suda.
Öpeceğim öpeceğim dediğim sana.
Az kalsın R'ye basıyorum tekrar oynayacak.
Yağmur. Sakın. Buradan gitme.
Sağdan hayır sağ.
Okey.
İlk önce sağ.
Okey.
Öpeceğim, öpeceğim dedim.
Atlıyorum ben direkt.
Sonra ben buraya aşağı inemiyorum. Demek ki sen benim şeyimi açacaksın.
Ha.
Ki ben senin şeyini açayım.
Şeyini.
Şey.
Ne ki o?
Güney Amerika'ya tatile git.
Senin var mı?
Benim de yok. Sen bir daha çıkacaksın, uğraşacaksın.
Eee.
<laughs> Çok eğlenceli.
Göreceğim ben seni.
Ayşe, sen yapacağım ben şimdi de. Aa, olacak iş yok ya gerçekten.
Sen buradan çıkamazsın.
Ne demek istiyorsun sen bana?
Bir şey demek ki.
Çıkamazmışım. Sıkış.
Bir şeyler boşuna demiyorum ben. Şuraya yürür müsün? Zıplama.
Sen zıpladığını mı düşünüyorsun? Aa.
Aç şu beyazı. Ben seni unuttum. Yapman gereken tek şey beyazın üstünde durmak.
Ezmeyin beni.
Neden seni nasıl ezelim?
Sandalye tepemde o şey gibi oldu.
Ya.
Tövbe tövbe.
Gerçekten. O seni bulur. Yanıyordum. Ay vay vay Demet ablam hoş geldin.
Vay vay vay. Demet ablam hoş geldin.
Yapabileyim mi diyecektim. Ha, evet evet evet. Hayır. Yes. Evet evet evet. Buradan dön. Dön. Hadi jump. Ben de demek istiyorum. Çünkü
Günaydın. Vlogumun son günü büyük ihtimalle, yarın çeker miyim bilmiyorum. Şu an şimdi kahvaltımı hazırladım. Bu şekilde bir şeyler yaptım. YouTube'dan da bir şeyler izleyeceğim.
Siz yapmıyor musunuz? Şey, küçümserce.
Onları yargılayacak. Evet.
Ay pis. <laughs> Şey yapıyorum.
Ama kokayım mı? Bir dakika.
Ay, ne kadar pissiniz falan.
Tabii olay taktik bu.
Aa, nasıl yapmıyorsunuz ya? Neyse, anyways.
Biraz koku takıntım var galiba benim. Bu şerbetli
Ay neyse ya, bir türlü anlatamadım anlatacağımı. Ben günüm çöp oldu yani, cidden çöp oldu. Saat 11'de bir yatmışım şu koltuğa, uyumuşum.
Merhaba.
2.30'da uyandım. Yağmur da beni hiç uyandırmamış yani. <laughs>
Hiç başıma dert alır mıyım? Saçmalama işte.
Ya. Hani Tuğsem bir kalk ders çalış, test çöz yok yani. Uyandım nasıl anca kendime geldim, anca toparlanabildim, anca yılın bir kahve içince. Geceleri uyuyamıyorum bu aralar. Ondan ben saat 11'de bir uyumuşum, 2.30'da.
Evet anne, Tuğsem bütün gün uyudu.
Sabah otursun da ne demek.
Ve ben ne yaptım? Evi süpürdüm, sildim, duşa girdim.
Ay çok güzel bir şey kokuyor.
Bu da hiç...
Ne pişirdin ha kurabiye.
Ya Yağmur da beni hiç...
Yulaflı poğaça yapacaktım ama yulaflarımız büyük geldiği için bağlamadım. Dedim ki sorun değil. Sonuçta içinde pişmesi gereken hiçbir şey. Yine poğaça poğaça olacak.
Az tam güzel bunun bu koyacak diye.
Un koysam bağlanır mıydı?
Neyse.
Ne bileyim. Ben bir şey olmaz sonuçta. Pişiyor sonuçta.
Hayır canım, ne olacak?
Pişecek yani. Pişmesi önemli.
Çok da güzel olacak. Yumuş yumuş yeriz en kötü.
Evet, neyse senin büyük kızın da beni hiç uyandırmamış.
Çay demliyorum.
Hani bir kalk bir test çöz bir ders çalış diye.
Nerede çikolata? Dolaba koydum, erimiştir o. Biraz olsun.
Bakacak mısın? Çıkacak mısın? Çok uzarsın.
Neyse. Poğaça yapıyorum. Çok şerbetli bir tatlı çek dedim. Yarım porsiyon, küçük porsiyon şerbetli böyle irmik helvası, irmik tatlısı gibi bir şey mi yapsaydık?
Şu benim bardağım karışmasın.
Ama şu an üşeniyorum benim de.
Wow, karpuz.
Karpuz.
Gel bak. Öyle yemeklerimiz bezelye patlıcan var. Ne kadar var bilmiyorum gerçi ama yeter herhalde.
Vardır ya.
Şu simidi sabah ısıtalım.
Yanına makarna da yaparız. Sabah
Kaçma. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kapanışı yine editlerken çekiyorum çünkü üşeniyorum kapanış çekmeye. Şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.